Hepinize selam arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Steppy Pants oynayacağız. O halde başlayalım. Hemen şöyle. Başladık. Daha büyük bir adım için tut diyor. Ben zaten tutuyorum. <laughs> Bu çizgilere basma. Aa, çatlakmış. Çatlaklardan uzak dur diyor. Çizgilere basmama oyunu. Çatlak çizgi fark etmez yani galiba. Tamam. Checkpoint aldık ilk başta. Evet, şu an güzel gidiyoruz. Daha hızlı diyor. <laughs> Ah, bastım. <laughs> Tamam, şimdi tekrardan. Şöyle. Oh, gidiyoruz. <laughs> Aa, tekrar bastım. <laughs> Tamam, baştan. Bu arada ben bunu gerçekte de yapıyorum yani. Bazen böyle çizgilere basmamaya çalışıyorum ama her seferinde basıyorum. <laughs> Hemen şöyle. Evet. Ay kadına bak, ne komik ya. <laughs> Ay basacağım zannettim bir an. Tamam, tekrar kahve aldık. Şöyle güzel. Aa, kontrol şey. TNT'ye basmayacağız, evet. Aa, ne oldu ya? Çizgilere basmamıştım. Tamam, yapacak bir şey yok. TNT'ye basmıyoruz. Hemen şöyle. Şu arabalar geçmesi aslında güzel olacak ama. Şöyle oh mis mis gidiyoruz. <laughs> Evet, checkpoint aldık tekrardan. Şöyle. Kahve aldım. Ama ya of. Of ya. Ya TNT'ye de değdim, patladı. <laughs> Tamam, tekrardan. Şöyle güzelce. Ama ya. Tam baştan. Şöyle güzelce tekrardan. Ay basacağım zannettim. <laughs> Bastım ama. <laughs> Tamam dur. Bekle. Şöyle. Dur. Aa, bak TNT'ye de değdim. <laughs> Dur. Hemen şöyle güzelce. Burada takılı kaldık. Oh tamam oldu. Oldu bu iş ya. Tamam, <laughs> geçtik. Kontrol noktası. Checkpoint aldık. Şöyle küçük olanlara basmak istemiyorum. Evet, kahve aldım. <laughs> Evet. Evet, tekrardan checkpoint. Ama. <laughs> Neyse. Tamam, şu küçüklere basmayacağım. Bastım ki.
<sighs> Tamam dur. Bu sefer yapacağız. Bekle. Aa, TNT'ye bastım. <laughs> Oh oh, tamam tamam oldu. Olmadı olmadı. <laughs> Dur. Şey, ama adil değil. Aa! <laughs> Ya. <sighs> Gidiyorum ben. <laughs> Şaka şaka buradayım. <laughs> Hemen şöyle bekle. Hım. Hım hım. Bastım. Of. Şöyle. Of ama. Kaçıncı yanışımız bu bu arada? Hiç sen... Of. <laughs> Bekle. Aa. Tam güzel gidiyoruz. Ay bir an basacağım zannettim. Checkpoint olduk. Ah yandık ama. <laughs> Tam neyse checkpoint'imiz vardı Allah'tan. Arabalar bekle. Ama dur bekle. Ben bekliyordum. <laughs> Tekrar bastı. Aa tekrar bastı. <laughs> Tamam dur. Şöyle. Tekrardan bu beyazlara basacağız. Şu araba bir geçsin. Geç lan. <laughs> Şöyle hemen hızlıca. Evet geçtik. Oh tamam güzel güzel. Checkpoint aldık. Şu arabalar bir geçmesi tam olacak. Kahvemizi aldık. Puh. <laughs> Ay ama ya. Dur. Ya. Ben oraya basmayacaktım ama. Şu an 5 dakika geçti. Yani 5 dakikadır kayıttayım ve Allah bilir kaç defa yandım. Allah bilir. Evet. Üf, dur ben. Araba bir an kafama ezecek zannettim de. Şöyle hemen hızlı hızlı araba gelecek. Puh. Puh. Dur. Durut. Durut. Araba normalde bize yol vermesi gerekmiyor mu? Bu arada bu oyunun tekrar yandım. Bu arada bu oyunun sonu nereye gidiyor bilmiyorum. Bence sonu yok bu oyunun. Ay adam ol bekle. <laughs> Ya yandım. <laughs> Yandım ya. Dur. Hey! Yandım.
Araba beni beklemek zorunda da ama ben yanıyorum. Şurada bir takıldım kaldım ya. Ah ah. Ah. Bu ekran dönüyor bu arada. Ama ya bari bir checkpoint verse yani, burada vermesi. Çünkü burada artık kalp krizi geçireceğim. <laughs> Ama ben ağlayacağım ya. Yeter artık ya. Dur. Of, ben yemin ederim gidiyor. Yemin etmeyeyim. Şöyle. <sighs> Kalpten gideceğim şimdi ya. Ciddiyim, gideceğim yani. Ciddiyim bak, ciddiyim. Vay pembe araba. <laughs> Hemen şöyle. Ah şükür. Neyse checkpoint aldık ya, şükür elhamdülillah yani. <laughs> Ya. Görev var diyor. Bekle şu göreve bakalım mı? Abi ilerleyebilsem hani bir yürüye... Tamam şu göreve tıkladım. 150 metre yürü 10 jeton verecekmiş. Yapsak mı acaba? Tamam yapalım ama bu jetonlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Tamam başladık. Şöyle 3 4. Bu bir şey sayıyor. Aa, pu. 1 2 3 4 5 6 olmuştu ama. Tamam dur. 10 jeton verecek. Ve bu arada ben bu jetonlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Hemen şöyle. Araba ayağımı ezdi. <laughs> Araba ayağımı ezdi be. Şöyle güzelce. Evet checkpoint aldık ama yandık. Aa, yanmadan gitmemiz gerekiyor. Oha ama ben yanmadan <laughs> nasıl gidebilirim? Aa. 7 8 9 10 11 12 13'te yandım. <laughs> Ben bu görevi yapamayacağım galiba. Ama neyse yaparım yapar. Hem yapabilirim hem yapamam. Büyük ihtimalle yapamayacağım ama yapabilirim. <laughs> Aa ne oldu be? Çarpılmış gibi yürüdüm az önce. Tövbe estağfurullah. Şöyle güzelce. Hızlı hızlı. Sanki okula geç kalmışım gibi.
Puh, TNT. <laughs> Uçtum az önce. Dur şuralara falan bakalım bak. Şurada. Aa, burada karakterler var. Dur bakın, ay dur. Vay, zombi var. Bakın. <laughs> Başka neler var mesela? Oy. Vay canına. <laughs> Sonra tavşan var. Aa! Süper kahraman var. Sonra ne var bakalım. Polis mi bu? Evet, polis var galiba. Bu polis mi asker mi anlayamadım. Neyse. Sonra burada hırsız var. Hırgız. Vay, burada fil var. <laughs> Sonra bu ne? Bu mafya adamı. <laughs> Sonra bu balerin. Vay canına, bu cidden çok güzelmiş bu arada. Bu peri galiba. Burada geyik de <laughs> var. Ren geyiğiymiş. Burada elf var, elf. Sonra burada bu ne? Bu ne bilmiyorum. Sonra burada oyuncu var. Oyuncu galiba. Evet, oyuncu. Sonra burada ne var? Şey neydi bunun adı? Aa, adını unuttum. Ya adını unuttum. Bekle, neydi? Neyse, aklıma gelince söylerim. Sonra burada ağaç var. Ağaç adam. Sonra burada ne var? Burada amca var bir tane. <laughs> Sonra burada şey, eski çağlarda giyilen şeyler var ya, onlardan var. Sonra burada yüzücü var, yüzücü. Ay çok üstündeki çok tatlıymış. Bak bak. <laughs> Ben ördeklere bak bak diyorum. Sonrasında burada bir balerin bu da galiba. Bu da balerin galiba. Neyse. Sonra burada da bir adam var. <laughs> Sonra burada goril var. Ay çok tatlışlar. Tamam işte böyle. Çıkalım o halde. Tekrardan devam edelim. Şöyle başladık. Dayandık. <laughs> Fazla bağırdım sanki. Neyse. Bir şeycik olmaz.
Şöyle güzelce gidiyoruz. Checkpoint aldık. Vay şu an ya yanmadık diyecektim, yandık. Şu işe bak ya. Şu işe bak ya. <laughs> Tamam, son bir şey hemen şöyle. Tamam, son bir şey. Son. Son. Bu son olsun. Şöyle. Güzelce. Evet, checkpoint aldık. Ay yanmadık çok şükür, elhamdülillah. <laughs> Şöyle vay hiç yanmadık. Aa, yandım. Devam et diyor. Neye devam ediyor? Neyse dur biz şu karakter şeyine tekrar gidelim. Evet arkadaşlar, benim şimdilik videom bu kadardı. Sinir dolu bir <laughs> video oldu. Ama ben cidden bu oyun oynarken çok eğlendim. Umarım siz de videoyu izlerken eğlenirsiniz. Benim şimdilik videom bu kadardı. Eğer videomu sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.